Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Mutlu tekstil, mutlu günler ya. Rika rika harika bir dakika. Gül bahçesine giren ya gül olur ya da gül kokar. Evet. Erzurum'dan Bakırcı Mahallesi'nden hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Mutlu Tekstil ürünlerine geçiyorum. Evet. on numara beş yıldız çorap. Bambu. Harika çoraplarım var. Evet arkadaşlar. Tişörtlerim var. Polo yaka, bisiklet yaka. Rengarenk tişörtlerim var. Evet, bayramlık tişörtler. Patik çorap. Ve sizlere şöyle bir çorabımı da tanıtayım arkadaşlar. Dikişsiz kot çorap, yılın modası. Renkleri var. Sevgili hemşehrilerim, Erzurum'dan tüm dostlara, izleyenlere sevgilerimi, saygılarımı diliyorum ve çıkış yapıyorum. Allah bana yürü kulum demiş, yürüyorum. Allah can sağlığından ayırmasın. Doğudan doğan güneş, Mutlu Tekstil. Çantası küçük, hedefi büyük. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.